Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle glorz io oynuyoruz. Ee, garip bir oyun. Baktım değişik bir şey. Hemen bir çekeyim dedim. Bunu da herhalde keşfetmiş gibi bir şey olacağız. Çünkü fazla oynayan yok. Görmedim yani. Yeni de çıkmış olabilir. Şimdi buralardan ev gibi şeyler kuruyoruz. Bu bize mi geliyor? Bu niye bize geliyor? Ha, kurt onu avlıyor. Ha. Abi taştan bayağı bir lazım bize. Şu neymiş? Ha, bunlarla adam yapıyoruz. Aynen. Bakalım deneyelim. Güzelse canlı yayınlarımızda da beraber sizlerle oynarız. Vur abi şuna şimdi. Taşa vur. Vur taşa. Biraz hastayım bu arada. Sesim biraz garip gelebilir. Hasta hasta çekiyorum yani. Sırf tanıtmak amaçlı. kırk dokuz stone, elli stone bu food. Yemekten elli tane olacak diyor. Ha. Şimdi bunlar ne? Bunları bana birisi söyleyebilir mi ne olduğunu? Evet, ben bunu buraya koydum. Koydum ama ben bunu buraya neden koydum? Hmm. Door. Kapı. Değil mi? Open the door. Bunlar herhalde kale kuracağız. Aynen. Kaleye adam yerleştireceğiz. Ground carrot. Ha. Ta, ta, şeyin havuç tarlası mı? Öyle bir şey diyor. Aynen. Koruyucu. Ha. Follow. Takip. You. Ha, beni takip eden, bana yardımcı olan insanlar. Ama şey lazım. Stone of Life. After you make sure it's not destroyer. Bunu tam şey yapamadım. The Tower Project Gold. Bu da gold veriyor herhalde. Aynen. Making your rice. Bakalım. Yapacağız bir şeyler. Hasta hasta. Biraz yiyecek yapalım da. Oğlum bu ne yapıyor? Bu çocuk beni alacak. Yardımcıları da var bu çocuğun. Dur abi, dur abi. Ne yapalım? Koyalım şöyle. Abi bu çocuk da bizi alıyor ya. Mantığını çözdüm ama. Bir şeylere biniyorsunuz. Arkanızdan iki üç kişi alıyorsunuz. Seni takip ediyor. Kale kuruyorsun. O yani. O yüzden biraz ilgimi çekti ve ben bunu bir çekeyim dedim. Herkes bilsin. Neyse geçelim. Yeni bir oyuna başlayalım. Tabi reklam vermezse olmuyor. Reklam olmazsa olmazımız. glorz io reklamı. Ee, şimdi şunu alabilir miyiz sence? Alamadık herhalde. Aynen, alamıyoruz. Ne yapalım o zaman? Dur.
Kale male kuralım. Olmadı bir şeyler avlayalım. Olmaz mı? Bence olur. Bu yirmi beş tamam odun, elli de taş istiyor, anladım. Bayağı bir kurmamız lazım böyle. Kale male kurmamız lazım. Bir şeyler yapmamız lazım ki. Oyun bu şekilde. Ee, toplayacağız. <laughs> Durmadan toplayacağız. on beşinciyiz. Sıralamada bizim yerimizi ayrıca göstertiyor. En aşağı sıralardayız şu an çünkü. İlk ona girdiğimizde o on beşinci sıra yok olacak. Hop, sağda zaten şey var. Solda harita var. Bizim nerede olduğumuz, biz yeşiliz. Yeşil olmamız lazım aynen. Şu şeyden, tamam mı? Bak. Hem neydi onun adı? Hem kayaya hem ağaca yakın bir yerlere kuralım ki. Hah, burada. Abi bu nedir ya? Kreox. Bir tane daha koy şöyle. Oğlum yürü git lan. Derdin ne oğlum? Sapık çocuk. Hayır, hızlı da değilsin. Alamıyorsun da yani. Ney derdin ne? Amaç ne yani? Biz böyle dolanırız. Vallahi dolanırız böyle. Heh? Yürü git ya, uğraşmayın oğlum benimle ya. İşim var gücüm var. Ben siz, ben sizle mi uğraşacağım bir de? Şurada bir abonelerime bir şeyler göstertiyorum falan. Yaptırmıyorsunuz. Yeter, bıktım. Vallahi bıktım. Tamam dur. Şu kuşlardan avlasak abi hızlı avlar mı ki? Bir şeyler yapalım şimdilik. Oyunun alt taslağını göstereyim. Eğer çok beğeni gelirse canlı yayınlara falan uğrarsanız abi bunu çek deyin bana. Serisinin devamını çekeriz. Sizin de hoşunuza giderse siz de bir bakın oyuna. Olmadı dediğim gibi yayınlarda beraber oynarız ki beraber oynanabiliyor diye biliyorum bundan. Kaleler kurarız. Ee, askerler yerleştiririz. Anladın mı? Yaparız bir şeyler. Ama tabii biraz zaman istiyor bu oyun. Baya baya bir zaman istiyor. Birazcık yük-, çok az bir yer kuralım şimdilik ya. Şöyle kendimizi saklayabileceğimiz. Olmaz mı? Tamam. üç tane kaldı. Onca saattir alıyorum. Onca saattir. Seni kessem mi? Kesemiyor mu? Öf, kesemiyorum. Koruyucu koyacağız kalemize. Bir de kendi yanımıza adam alacağız. O kadar. O yani. Belli. Dur şunu da şey yapayım da. Şöyle. yirmi beş mi? Bu çok istiyor ya. Bu yere de konabiliyorlar ha. Ya bu çocuk sapık ya. Vallahi sapık ya. İçeriği yıkıyor.
Kardeşim. Kardeşim yeter. Vallahi bıktım yeter. Ulan ne güzel alıyordum çocuğu, iyi mi? Başka oyun attı dur. Ne güzel alıyordum çocuğu ya. Yani böyle şeyleriniz de var. O yüzden önce şey mi avlasak? Bir de şöyle deneyelim. Bir dakika abi. Nerede? Şunu biraz daha aşağı çekeyim. İyi oyun olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Ha, çok sıkıntı oluyor. Tamam. İyi mi böyle? İyi herhalde. Önce o zaman şunu yapalım. yirmi foot diyor. Bulur muyuz bir yerden? Buluruz herhalde. Hayvan avlayalım abi. Çünkü asker olmayınca olmuyor. Millet hep çatışma istiyor. Tek gören saldırıyor. Tek gören saldırıyor. Kurt. Aha aha. Kurt. Abi kurt bizi alıyor. Kurt bizi alıyor dur. Kurt bizi harbiden alıyor yalnız. Bizim kaçmamız lazım abi. Kurt bizden hızlı koşuyor. Lanet olsun, ilk defa bir yemeğim var. Yemekle şey de çıkartamıyorum. Aha canımız dolmuş. Dur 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 dur. Aha ondan da aldım. Ne şimdi? Solider mı? on beş foot diyor. on beş foot. on iki foot'umuz var. Abi niye böyle? Dur abi. Gene bir kurt bulalım. Onun yemeğini de aldık. Aynen aynen yemeğini de aldık. Bu arada şu kupa işareti herhalde birinciyi göstertiyor değil mi? Aynen. Sen domuzsun değil mi? Gelsene buraya. Buraya gelir misin? Bu çok hızlı ya. Benden böyle kaçarsanız ben sizi nasıl avlayabilirim? Ha? Bu neymiş? Ha. Pardon, ben onu niye öldürüyorum? Bu benim için ağaç yapacak. Anladın mı? Olay o. Benimle beraber ağaç yapacak. on iki food istiyor. Avlayabileni bulamam mı abi ya? Ama çok az veriyor be. Cık. Olmaz ki böyle. Abi oyun gerçekten güzel. Hoşuma gitti, gitmedi değil. Şu yumurtalar ne işe yarıyormuş? Dur. üç food. Ha bu yumurtalar yemek veriyor. Anladım. Tamam güzel. Kale kuracağız. Tarla kuracağız falan. Krallık yapacağız buradan. Sonra yanımızdaki askerlerle, kaledeki askerlerle beraber. Abi bir krallık kursak. Ama herhalde klan kurulmuyor burada değil mi? Klan kurulmuyor. Tamam sen buna şey yap. Tamam. Present. Present mısın? Nesin artık? Yardımcı. Yap, ben geleceğim. Ben biraz daha yemeğe bakayım buralardan. Yemek bulursam şu beni koruyan, şu beni savunan. Abi siz çok kaçıyorsunuz ama kaçma ya. Cık.
Olmaz ki böyle. Kurt bulun bana, kurt. Kurt düzgün savaşıyor aynen. Kurt bulun bana. Çocuk titriyor mu? Üşüyor mu? Bana mı öyle geliyor? Çocuk üşüyor herhalde. Kurt da bulamıyoruz. Abi kurt bulun bana. Ha, dur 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 dur. Bakayım, dur bakayım. Üşümüyor, yok. Tamam, sıkıntı yok. Odunumuz baya baya bir arttı. Sağ olsun yardımcımız sağ olsun. Birisinde böyle kayaya yatsak ya daha iyi olmaz mı? Level atladıkça daha fazla alabiliyoruz diye biliyorum herhalde. Aynen öyle. Neyse zaten oyunu bu şekilde göstertelim dediğim gibi. Yani devamının gelmesini isterseniz abone olun. Ne bileyim, yorumlarda yazın abi devamı gelsin deyin falan deyin. Getiririz. Hiç sıkıntı olmaz. Bunlar bu arada tahtadan, kayadan olanı da kurabiliyoruz. Böyle geri yık- yıkıyorsunuz falan. Geri bunlardan level alıyoruz kurduğumuz şeylerden. Buradan da taş alıyoruz. O şekilde yani. Dediğim gibi. Yorumlara gelin, canlı yayına gelin. Abi deyin, yenisini çek deyin falan. Çekerim ben, hiç sıkıntı olmaz. O yüzden bu kadar gösterdikten sonra daha bir sürü farklı oyunumuz var. Bir sürü farklı oyunumuz da gelecek. Bunun da dediğim gibi devamı gelebilir. Farklı oyunlarımıza da bakabilirsiniz kanalımızda. İşte glorz io'muz var, diğer I O'larımız var. Çok güzel I O'larımız var. Şeylerimiz var. Dediğim gibi beraber de oynayabiliyoruz bunları eğer abone olursanız. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Abone olun yeter.